Ben hizmetçiniz değil.
Sessiz ol. Biri sana bir şey sormadıysa tek kelime etmeyeceksin. Hepiniz ne diye bakıyorsunuz ha? Hiç eli yüzü düzgün bir hizmetçi görmediniz mi? Çocukluğunda bol bol süt içmişsindir sen. Şimdi bu evdekilere süt ve krema servis edecek. Anladın mı anne? Ona da aynı diğer hizmetçiler gibi davran. Hatta ona daha kötü davranabilirsin. Evdeki mobilyalar bile ondan daha çok saygıyı hak ediyor. Eğer bize karşı cevap verirse o zaman elinin tersiyle sustur onu. Kimsenin onu susturmak için benden izin istemesine gerek yok. Herkes gitsin şimdi. Ne oldu ha? Ne diye bakıyorsunuz bana? Ne biçim giyinmişsiniz böyle? Bu kasabanın en büyük şeker üreticisi atalarımız böyle mi giyinirdi? Teçpal, senden içeri götürmeni istediğim kutuları getir.
Tamam efendim.
Bu senin için. Bu da senin. Bu da senin için anne. Niye şaşırdınız ha? Size söylemiştim. 6 ayın sonunda döndüm işte. O yüzden kutlama yapacağız şimdi. Ve buradaki herkesin de kutlamaya uygun bir şekilde giyinmesi gerek.
Teşekkür ederim abi.
Bana sonra teşekkür edersin. İlk önce üstünüzde göreyim.
İşte şimdi Nirbhay Singh Ahlavat'ın ailesine benzediniz. Çünkü bu ailede takılar kutularda değil üstümüzde durur. Hala neyi bekliyorsunuz ha? Kutlama saat 8'de başlayacak. Gidin biraz dinlenin hadi. Sen dur. Sen git önce biraz makyaj yap. Güzel kıyafetler giyip kutlamaya hazırlan.
Abi ben neden hazırlanıyorum?
Sessiz ol. Sana biri bir şey sormadıkça konuşmayacaksın dedim. Konuşmayacaksın yani. Yukarı git ve hazırlan. Ve aşağı döndüğünde de benim karım olacaksın.
Ben senin karın olmayacağım. Anladın mı beni? İstediğini yapabilirsin. Ama seninle evlenmeyeceğim. Ben Ranveer'i sevmek için doğdum. Onun karısı olarak da öleceğim. Bir kere sevdim ve bir kere evlendim. Ondan başka kimseyi hayatıma sokmayacağım.
Sen böyle her şeyi unutur musun ha? Sen Mumbai'deki partide kocana dediklerini unuttun mu yoksa şimdi? Ona Bayan Nirbhay Singh Ahlavat'ım dedin. Demedin mi? Madem böyle dedin, böyle devam edeceksin.
Merhaba, geldiğiniz için teşekkür ederim. Bay Nirbay'ın karısıyım. Ben öyle dedim çünkü Ritika öyle söylememi istedi. Ranveer'i kurtarmak için dedim. Senin için değil.
<laughs> Sen akılsız falan mısın ha? Yoksa öyleymiş gibi mi davranıyorsun?
Ne istersen onu düşünebilirsin. Ama ben karın olmayacağım. Ben Ranveer'i seviyorum. Ondan uzak olsam da ona aitim.
Kabul ediyorum. Ranveer'i gerçekten seviyorsun ve onun için her şeyi yaparsın. Bu yüzden Bhairav Singh olmam gerekti işte. Yoksa ben akılsız mıyım da burada 2 günü boşu boşuna geçireyim ha?
Artık seni çok iyi tanıyorum ben. Ve bana sakın bildiğim şeyleri anlatıp durma.
Senin neyi bilip bilmediğin hiç umurumda değil. Tek söyleyeceğim, Ranveer'i hayatta tutabilmek için ondan uzak kalmaya anlaştım. Seninle evlenmeye değil.
Buradaki her şey bana ait. Her şeyi ben yönetiyorum. Senin hayatın da bana ait. Hayatınla ne istersem onu yaparım. O yüzden beni çok iyi dinlemen gerek. Bir hayat karşılığında bir hayat istiyorum senden. Eğer Ranveer'ine hayat verebiliyorsam almasını da çok iyi bilirim, tamam mı? Eğer ona para kazandırtıyorsam hepsini almayı da bilirim. Eğer bana karşı gelmeye çalışırsan bir şeyi sakın unutma. Benim Ranveer'e verdiğim aşılar sayesinde şu an dünyaya meydan okuyabiliyor. Aşısını vermezsem Ranveer'in hayata karşı olan son umudu da bitip gider. Bunu son uyarım olarak kabul et, tamam mı? Benim karım ol ve sorumluluklarını yerine getir. Bir eşin görevini üstlen ve Ranveer'i aklından sil artık. Söyle bana, ne yapacaksın? Karın mı olacaksın, Ranveer'in dulu mu yoksa?
Karın olacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.